Bak, Allah görüyor şu anki halini ve ne buyuruyor? Ey benim kulum, neden üzgünsün? Beni zikretmek var iken, bana dua etmek var iken, neyi beklersin ey kulum? Bilmez misin ki göğsünü ferahlatacak olan benim? Yüreğin mi parçalandı? Bana dayan es-sabır de. Çıkış yolu bulamıyor musun? Ben kapıları açarım el-fettah de. Sürekli huzursuz musun? Ben ferahlatırım er-rahim de. Beni affetmez dediğin günahların mı var? Bana adım at. Et-Tevvab, El-Gaffar, El-Afur de. Seni anlayan kimse kalmadı mı? Dua etmen için seni bekliyorum. Es-Semi, El-Mucib de.